İleri teknolojisi ve uzmanlığıyla geleceğin teknolojisini kullanıcılarına bugünden sunan Buderus, enerji verimliliği yüksek ürünleri ile hem çevre hem de kullanıcı dostudur. Bu videomuzda da tüm kullanıcıların dikkat etmesi gereken daha verimli ısınmanın ipuçlarını sizlerle paylaşacağız. Öncelikle daha verimli ısınmanın en önemli faktörü doğru oda sıcaklığıdır. Cihazınızı oda kumandası ile kullanarak ortam sıcaklığını daha hassas kontrol edip daha verimli bir ısınma sağlayabilirsiniz. Oda kumandasının konulması en uygun yer oturma odanızdır. Oda kumandanızın sıcaklığı sağlıklı bir şekilde ölçebilmesi için odanızda radyatör yanına veya yakınına konulmamalı ve tercihen duvarda yerden belirli bir yükseklikte bulunmalıdır. Oda içerisinde ısının rahat yayılabilmesi için radyatör gibi ısıtıcı elemanların önlerinin de kapatılmaması gerekir. Isı kaybının en fazla olduğu yerler kapılar ve pencerelerdir. Bundan dolayı pencerelerin ve kapıların ısı yalıtımlı olup olmadığı mutlaka kontrol edilmelidir. Ayrıca geceleri panjurları ve kepenkleri kapatmanız enerji verimliliğini önemli oranda arttırır. Peki doğru oda sıcaklığı nedir? Oturma odalarının 20 ile 22 derece, yatak odalarının 18 ila 20 derece arasında ayarlanması tavsiye edilir. Verimli bir ısınma için ideal oda sıcaklığı 21 derece olup konfor şartı kişiden kişiye değişmektedir. Oda sıcaklığını 1 derece daha düşük ayarlamak farklı lokasyonlara göre değişmekle beraber %8 ile %12 arasında yakıt tasarrufu sağlamaktadır. Bunun dışında ısıyı içeride tutabilmek için oda havalandırmasını pencereleri kısa süreli ve tam açarak yapmak önemlidir. Pencereleri aralık bırakarak havalandırma yapılmamalıdır. Havalandırma işlemi yapılırken termostatik radyatör vanalarını kapatmanız da bir önemli diğer etkendir. Cihazınızın verimli çalışması için ısıtma sisteminizin bakımını yılda bir defa yetkili servislere yaptırabilirsiniz. Kombi bakımı bir yılı aşkın kullanılan cihazlar için önerilmekle birlikte genellikle Mayıs ayı ile Temmuz ayı arasında yapılması önerilir. Son ipucu olarak kombide donma koruması sıcaklık 5 derecenin altına düştüğü zaman devreye girer ve ısıtma işleminden sonra devreden çıkar. Bu nedenle cihaz her zaman çalışmaya hazır durumda bırakılmalıdır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Buderus uzmanlığı ve tecrübesiyle verdiğimiz ipuçları sayesinde siz de verimli bir ısınma sağlayabilirsiniz.